Selam dostlar. Bu videoda sizlerle oyuna yeni eklenecek olan etkinlik aracı F on dört A İran versiyonunu inceleyeceğiz. Ve bu konu hakkında nasıl yapabilirsiniz, yıldızları nasıl kasabilirsiniz? Videonun ilerleyen safhalarında <clears throat> yeni eklenen oyuna bir füzemiz var bu uçakla birlikte. O nasıl bir füze ve uçağın görünüşünü de göstereceğim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ben öncelikle bir kendi yorumumu yapmak istiyorum. Oyuna uzun süredir gelen en ama en güzel gerçekten etkinlik aracı. Tabii birkaç eksiği var. Ondan da bahsedeceğim arkadaşlar. Uçağımızın ismi gördüğünüz gibi F on dört A. Şurada İran Air Force. Her neyse, uçağın ama lakabı Pers Tomcat. Zaten Tomcat normal F on dördün lakabı. İran olduğu için de Pers Tomcat olmuş. Gayet güzel. Şu şekilde arkadaşlar bir kamuflajımız var gördüğünüz gibi. Ama uçağın asıl kamuflajı bu değil. Şu an bu arada test uçuşu yapamıyoruz uçağa. İlerleyen safhalarda test uçuşu da yapabiliriz. Birkaç gün sonra, hatta bu videoyu yükledikten sonra bile onun test uçuşu ortaya çıkmış olabilir. Bakın bugün ayın dördü arkadaşlar. Yükleyeceğim videoyu ayın dördünde, pazar günü. Ayın sekizinde yaklaşık bundan dört gün sonra, yani şöyle bakalım. Perşembe günü bu etkinliğimiz başlıyor. Perşembe günü saat iki buçukta yıldız kasmaya başlayabilirsiniz. Bu etkinliğimiz yıldız kasma etkinliği arkadaşlar. Totalde yedi tane yıldızı kasarak, pardon sekiz tane yıldızı kasarak uçağı elde edebiliyorsunuz. Bu yıldız işinden biraz sonra bahsedeceğim. Ama öncelikle etkinliğin diğer ödüllerinden de ve uçağın özelliklerinden de bahsedelim arkadaşlar. Bu İran F on dördünün arkadaşlar temel özelliklerinden bir tanesi, Amerikan uçağı olmasına rağmen Sovyetlerin de güdümünde olarak A I M yedi, pardon A I M yedi demişim, R yirmi yedi R bir füzelerini de kullanabiliyor olması. Arkadaşlar bildiğiniz gibi, biraz tarih seven arkadaşlar varsa, zamanında İran laik bir <laughs> mekanmış. Şu anki gibi değildi arkadaşlar. Şu an şeriatla yönetiliyor ama bir zamanlar laikti. Her neyse, o zaman Amerika İran şahına F on dört veriyor. F on dörtleri veriyor, satışını veriyor. Ama ondan sonra İran'daki olan bazı olaylardan dolayı ben şu an bunu videoda fazla bahsetmek istemiyorum. Çünkü arkadaşlar ben bunu bahsedersem videom telif yiyebilir veyahut sarı dolar falan olabilir. Aman hiç kanalı bu işlere bulaştırmayalım. Tarih videosu izleyebilirsiniz bununla alakalı. Ondan sonra İran Sovyetlere yaklaştığı için Sovyetlerin R yirmi yedi R bir füzelerini de bu F on dört taşıyabiliyor arkadaşlar. Hatta İran'ın kendi tasarladığı füzelerden de arkadaşlar Fokur doksan, ben buna Fokur diyorum. Fokur Fokur güzel oluyor. Fokur doksan füzesi ve Sedjil isminde iki adet füze, yanı sıra yedi yüz elli kiloluk savaş bombalarına sahip benzersiz Yasser roketleri diye bir roket de taşıyormuş. Bu üç tane de füze, bomba, roket her neyse oyuna eklenecek arkadaşlar. İran'ın kendi füzeleri gayet tatlı olmuş. Yani Ben çok hoşum, benim çok hoşuma gitti. Hatta son olaylarda onu biraz pekiştirdi arkadaşlar. Biraz oyun nispet yaparmış gibi. İran şu anda zaten haberlerde, kanallarda bayağı bayağı konu oluyor. Her neyse diğer ödüllerimize geçelim. Bakın bir tane hava çıkartması. İran İmparatorluğu'nun Hava Kuvvetleri amblemi. İmparatorluktan arkadaşlar devrim olduktan sonra İran İslam Cumhuriyet Hava Kuvvetleri amblemi. Buna da geçiş yapmışlar ve Jalil Zandi diye bir tane pilotun fotoğrafını da oyun bize verecek. Şöyle deneysel kamuflaj görebilirsiniz. Bu kamuflaj da gayet güzel. Uçağı da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın çöl ortamına ne kadar güzel uyum sağlamış. Gerçekten tatlı duruyor. Amerika dışında bir F on dördün olması iyi. Ama arkadaşlar uçağın bir kötü özelliğine daha gelelim. Bu uçak A B D seviye sekize gelecek. Yani ben olsam bu uçağı Rusya'ya ekleyebilirdim. Hem de çeşitlilik olurdu. Hem Rusya'da F on dört hem Amerika'da F on dört. Yani mesela bir F on altıyı arkadaşlar Fransız ağacına ekleyebiliyorsunuz. Tamam, Belçika'yı getirdiğiniz için eklediniz ama sonuçta eklenebiliyor. Yani neden peki şey olmasın? Bu dediğimde olmasın. Olabilir arkadaşlar. Veyahut İngiltere'ye J A S otuz dokuz eklenebiliyor. Tomcat de İran vasıtasıyla Rusya'ya eklenebilirdi. Her neyse önemli değil arkadaşlar. Devam edelim. Şurada etkinlik ödülleri arasında böyle şeyler var. Bu, e, açtığınız kasayla alakalı. Kasadan arkadaşlar bir günlük premium hesap. Şunlara siz bakarsınız. Fazla değinmeyeceğim. Genelde evrensel yedekleme falan çıkıyor zaten. Tüm ödüller nasıl alınır? Arkadaşlar ödüller yıldız kasma ödülü olduğu için bunu, e, birçok arkadaşımız bilmiyor, biliyordur zaten ama bilmeyenler için videonun sonunda değineceğim. Bu yıldız kasma olayını atlıyorum o yüzden arkadaşlar. Onu en son değineceğiz. Yıldız kasma işini. Dediğim gibi ayın sekizinde başlayacak. Ben şimdi size iki üç tane daha şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın uçağın görüntüsü çok güzel gözükmüyor ama uçak şu şekil gözüküyor. Özelliklerine de biraz bakarsak yirmi milimlik topumuz var. M altı M altmış bir A bir arkadaşlar gördüğünüz gibi altı yüz yetmiş altı tane de topu varmış. A I M dokuz B, Fokker doksan Air to Air Missile'dan dört adet taşıyabiliyor. R yirmi yedi R bir bu arkadaş hepsinden eklemiş füzelerin. Setcil bir de gördüğünüz gibi ısı güdümlü altmış adet de counter majörümüz bulunuyor. Diğer F on dört A ile çok benzer arkadaşlar. Bu Fokker füzesini de birazdan daha detaylı göstereceğim. Fokker füzesinin şu videoda çok daha detaylı. Sesini kısalım arkadaşlar. Bakın birlikte izleyelim. Şurada bir Su elli yedi var. Su elli yedi uçağı olarak göstermişler. Aynı anda iki tane füze ateşliyor. Bakın. Bir tane. Hatta şöyle biraz hızlandıralım arkadaşlar. Bir tane A I M yüz yirmi ateşledi. Bir tane de Fokker ateşledi. Bakın A I M yüz yirmi nasıl yükseliyor? Yükseldi yükseldi. Fokker füzesinin totalde çektiği G üç dördü geçmiyor. Ama A I M yüz yirminin otuz G'ye kadar çıkıyor. Yüksekte bakın şu an bile yirmi G çekiyor füze. yirmi bir oldu, yirmi iki oldu. otuz G'ye kadar yükselecek bu füzenin çektiği G.
Bakın bu füze Fokur füzesi, yeni gelen Fokur füzesi direkt hedefi vurdu arkadaşlar. A I M yüz yirmi yetişemeden hızlı bir şekilde vurdu. Ama bunun negatif özelliğine yakında A I M yüz yirmi kadar etkili değil. A I M yüz yirmi bakın arkadaşlar. Şu an G çekmiyor ama otuz otuz beş G'ye kadar çekebiliyor. Yani bu füzeyi, Fokur füzesini uzaktan kullanabilirsiniz sadece. A I M elli dört Phoenix gibi füzeler arkadaşlar. Kısacası değineceğim şeyler bunlardı. Uçağın uçuş videoları falan da var. Siz de kendiniz şunların linkini koyarım, bakabilirsiniz. Reddit'ten yüklemişler. Şimdi dostlar, eğer hiç bilmiyorsanız yıldız nasıl kasılır o, o konuya geldik. Arkadaşlar öncelikle eğer bunu bilmiyorsanız lütfen kanala bir like atın ve yorum yapın. Ben bunu öğrenmek <laughs> istiyorum falan filan bir şeyler yazın. Teşekkür edin ya da en azından bana destek olmuş olursunuz. Çünkü bu tarz içeriklerin devamı kanalda gelecek ama sizin desteğiniz sayesinde gelecek arkadaşlar. Hiç kimse destek olmazsa YouTuber'ın ekmeği etkileşimdir. Bu kadar basit. Şimdi bundan bahsetmeye başlayalım. Her aşamanın kilidi kırk beş bin görev puanı. Bakın arkadaşlar. Aşamalar iki günde bir saat on bir G M T'de yani saat ikide değişiyor. İlk sekizden onuna kadar arkadaşlar birinci yıldızı kasabilirsiniz. Birinci yıldızı kasabilmeniz için kırk beş bin puan yapmanız gerekiyor. Bu puanı da belli bir katsayılar var arkadaşlar. Oynaya oynaya kasabilirsiniz. Ne oynayacaksınız? Hava savaşları oynayacaksınız. Eğer uçak açmak istiyorsanız hava savaşları, tank olsaydı tank oynayarak açabilirdiniz. Bunun ekstra daha detaylısını eski event videolarımda görebilirsiniz. Oralarda daha detaylı bir şekilde anlattım. Sadece yıldızı nasıl kasacağınızı söyleyeceğim şimdi. Arkadaşlar birinci ve ikinci seviye araçlarla kasamazsınız bunu. Üçüncü, dördüncü seviyeden sonra kasabilirsiniz. Ve arkadaşlar şöyle, kastığınız aracın seviyesi ne kadar yüksek olursa o kadar daha fazla çarpan alırsınız. Mesela burada kırk beş bin görev puanı diyor. Eğer siz bunu dördüncü seviye bir araçla kasarsanız kırk beş bin puan yapmak zorundasınız. Oyundaki yıldız puanı. Orada görürsünüz zaten. Skorunuz arkadaşlar öldüğünüz zaman yüz otuz beş falan veriyor. Onlardan bahsediyorum. kırk beş bin kasmanız gerekiyor. Ama mesela F on altı C ile oynayarak arkadaşlar otuz bin hatta yirmi beş bin kasarak bu görevi tamamlayabilirsiniz. Neden? Çünkü F on altının katmanı bir nokta altı. Bu şekilde bundan bahsedebilirim arkadaşlar. Totalde iki günde bir yıldız kasıyorsunuz. İlk yıldızımız sekiz ila onuncu gün arasında. İkinci yıldızımız on ila on ikinci gün arasında. Bakın iki, iki, iki gördüğünüz gibi. Totalde dokuz aşamamız var. dokuz aşamamızda yıldızları kasıyorsunuz. İlk gün birinci ödülümüz kupa. Gördüğünüz gibi bir kupa yukarıda zaten bir e, kupa çevrilecek, onun ödülleri var demiştim ya arkadaşlar. Ona kendiniz bakın. Oradaki ödüllerden bir tanesini verecek. Büyük ihtimal yedekleme verir. İkinci ödül çıkartmalardan bir tanesi. Yukarıda gösterdiğim çıkartmalardan bir tanesini verecek. Üçüncü gün bir sandık veriyormuş. Seyahat bavulunun ne olduğunu inanın bilmiyorum. Dördüncü gün çıkartmalardan diğerini verecek. İki çıkartmanız da olacak arkadaşlar. Beşinci gün rastgele bir ödül kupası. Altıncı gün şurada gördüğünüz Jalil Said. Yani arkadaşlar totalde altıncı güne geldiğiniz zaman şu üçünü de sahibi olmuş olacaksınız. yedinci günde de yine sandık veriyor. sekizinci günde artık uçağınızı alabiliyorsunuz dostlar. dokuzuncu günde de eğer kasarım diyorsanız dokuzuncu günü de dört adet ekstradan modifikasyon veriyor. Uçağınız size stok halde geliyor ve bu modifikasyonlar gerçekten güzel. Benzersiz kamuflaj da şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benzersiz bir kamuflajınız da olmuş oluyor. Bu şekilde bundan bahsedebilirim. Onun dışında değineceğim başka bir şey var mı? Ekstra bununla ilgili bana sormak istediğiniz sorular varsa yıldız nasıl kasılır onu da sorabilirsiniz. Yorumlara itinayla cevap verebilirim. Hatta Discord adresimize gelerek direkt oradan birebir etkileşim alabilirsiniz. Sonuçta benim biraz işim oluyor arkadaşlar. Bazı şeyler olabiliyor. Ekstradan bu uçağı da satabilirsiniz. Nasıl satabilirsiniz? Ondan bahsetmedik hiç. Arkadaşlar totalde ayın sekizinden yirmi altısına kadar yedi yüz elli bin görev puanı kasabilirseniz, ne zaman yaptığınız önemli değil. Herhangi bir gün. Zaten yıldızları kasarak sekiz kere dört e, yaklaşık dört üç yüz altmış bin falan yapacaksınız. Ama onun için bir üç yüz daha kasmanız gerekecek. Haberiniz olsun. O şekilde yaparsanız bu aracı kırk elli dolara satabilirsiniz arkadaşlar. Ben kırk elli dolardan aşağı olacağını düşünmüyorum bu aracın. Çok fazla pahalı olacak çünkü uzun zamandır gördüğüm en iyi araçlardan gerçekten bir tanesi. Hatta belli bir seviye ilerledikten sonra birkaç yıl daha bekletirseniz envanterinizde yirmi, iki yüz üç yüz dolara kadar çıkabilir bu aracın fiyatı. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu videodan bahset, bu videoda bahsedeceklerim bu kadar. Ekstra eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Veyahut sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz ama Discord'a gelmenizi tavsiye ederim. Daha hızlı olur size için. Discord'da açıklama kısmında bulunuyor arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Sağlıcakla kalın.